Evet değerli dostlar, güzel insanlar, kendinize bakın. Kuş kaçıncı fake'te görürsünüz. iki, dört, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Şu an baştan üçüncüyü çıkartmakla meşgul arkadaşlar. Böyle halde aslında bir kuşun uçurulması doğru değil. Makasa alınması gerekiyor. Ben sizler için bugün de uçuracağım. Birkaç gün daha uçuracağım. Ondan sonra kuşun gidişatına göre şey yapacağım. Kuşun gidişatına göre, oyununa göre makasa alacağım arkadaşlar. Umarım ki beğenirsiniz. Evet arkadaşlar, saz kanat akkuyruk. Kuşumuzu bugün kaldıralım. Bakalım bugün ne edecek. Kuş teke alındıktan sonra, uçurulduktan sonra bu dördüncü uçuşu. Bak oğlum. Yanına bir kuş kalktı. Sorun değil. Hadi. Biraz gezsin. Akşam serinliğinde uçuruyorum arkadaşlar. Bakalım kuşumuz ne yapacak? Kuşun, kuşun aşaması ne olmuş? Ona göre arkadaşlar kuşumuzu ya makaslayacağız ya da biraz daha uçurmaya çalışacağız. Evet. Bu indi. Bakalım o ne yapacak? Biraz gezsin, biraz oynasın. Biraz ısınsın. Bu da yeni yeni uçurduğum yavrulardan dışarıda kalmıştı arkadaşlar. Birkaç tane daha var da. Olsun, kuşumuz yine uçmaya çalışır. Gördüğünüz şekilde arkadaşlar kuş zorlanmaya başlanmış. Çünkü üç şekerlerden en büyüğü düşmüş şekilde baştan şu an e, kuş zorlanmaya başlıyor. Çünkü kafayı da kaldırıyor. Bakalım ne olacak bugün. Beraber izleyelim arkadaşlar. Kuş tamamen havayı şu an bıraktı diye sanıyorum. Öyle düşünüyorum ama evet, vurmaya da korkuyor artık taklayı. Çünkü baş telekleri ve üç şekerlerden biri ikisi çıkmaya başlayınca arkadaşlar kuşun kuşa acı veriyor. Kuş taklayı çevirmeye korkuyor. Çünkü sesli de benim kuşlar. Gördüğünüz şekilde evet. Çok güzel maşallah. Daha da güzel olacak. Bu daha bir şey değil arkadaşlar. Bu kuşlarda, yani bu damarda bu yaptığı belki çeyreğinin çeyreğinin çeyreği. Çünkü bunlar bol tokatlı, çok metrajlı oluyorlar.
<clears throat> Uzun metrajlı oluyorlar. Evet, şunu da gösterelim. Arkadaşlar bu kuş da benim orijinal damarlardan geç kaldı. Şu an tekrar uçurmaya çalışıyorum ama bakacağız. Biraz zor ama terbiyesini, ahlakını düzgün vermeye çalışıyoruz diğerleriyle birlikte. Evet, bakalım bir on dakika, on beş dakika uçsun bizim kuş. Gezsin. Şu an geziyor. Ay maşallah. Güzel. Olacak arkadaşlar. Hatırlıyor musunuz? İlk bu kuşu aldığımda teke dediler ya erken yapıyorsun falan filan dediler. Kuş böyle uçurulmaz. Bakın bu zaten sizler de şahitsiniz. Üçüncü, dördüncü uçuşu kuş böyle havayı şey yapmaya çalışıyor. Yani artık bunu seferlere de yaymaya çalışacak arkadaşlar. Kuş şu an bu halde. Tabi herkesin kuş anlayışına saygı duyuyorum. Herkesin kendine göre bir kuş anlayışı var. Kuş bilgisi var. Herkes kendi kuşlarını, kapısındaki kuşları tanır diye düşünüyorum. Ben de bu kuşları tanıdığım için bu şekilde uçurdum. Değerli dostlar, güzel insanlar. Daha ilerisi inşallah sizde, sizlerde olur. Bu arada kuş şu an gerçekten çok beğendim. Aşaması güzel. Suratı da güzel. Dalışı da güzel. Tabii daha sefer beklemiyoruz bu kuştan. Size öncelikle fake'lerini gösterdim. Ama bu gidişle baktım ki gerçekten zorlanıyor kuş. Kuş oyunu bozacak. Çünkü bu şekilde uçurursak kuş oyunu da bozar. Onun için ben baş teleklerini baş teleklerini çekeceğim iki taraftan ve bir tane kalmış zaten. Onu da makaslayacağım. Kuşumuz iki ay sonra hazır olacak Allah'ın izniyle. İki ay sonra bu kuşun antrenmanına başlayacağız. Değerli dostlar, güzel insanlar. Ben böyle bu şekilde kuş uçuruyorum. Umarım ki sizler daha iyi uçuruyorsunuz. Bu şekilde bu kuş bu aşamaya geldi şu an. Bakacağız daha iyi nasıl verim alacağız. Onun için de kanatlarını keseceğiz. Değerli dostlar, güzel insanlar.
Bu arada arkadaşlar bazı takipçilerime buradan seslenmek istiyorum. Ee, yaptıkları yorumlardan dolayı onlara öncelikle teşekkür ediyorum. Fakat sizden ricam arkadaşlar, Peygamber Efendimiz ne buyuruyor? Nasıl bakarsanız öyle görürsünüz. Vay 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 maşallah. Peygamber Efendimiz ne, ne buyuruyor? Nasıl bakarsanız öyle görürsünüz. Arkadaşlar, olaylara gerçekten güzel bakmak gerekiyor. Güzel bakan güzel de görmeye başlar. Bizim insanımız maalesef arkadaşlar pencerenin hangi taraftan baktıklarına inanın ki ben bazen şaşırıyorum. Yani güzel görmek, güzel yönünü görmek yerine eleştiri yapmayı bıraksalar dünya daha güzel olmaz mı arkadaşlar? İnsanlar niye bu şekilde olmaya çalışıyor? Daha halen anlam vermiş değilim arkadaşlar. Umarım ki beni yanlış anlamıyorsunuzdur. Bizim bu dünyadaki olmamızın sebebi kalbimizin temiz olması. Yani içimizi temiz tutmamız. Değerli dostlar, güzel insanlar. Ha, onun için yorumlara dikkat etseniz daha iyi olur. Ha, eleştiriler olacaktır. Eleştiriler, eleştiriler bir insanın kamçısıdır diye düşünüyorum yani. Başarıya ulaşmak için. Ama böyle kaba, küfürlü bilmem ne. Çünkü şükürler olsun benim sistemde küfürlere karşı bir şey var. Bir koruma var. Hiçbir zaman küfür düşmez. Düşse de bir tek ben görürüm, siler atarım yani. Fazla da kafaya takmam. Ama benim üzüldüğüm nokta hepimiz insanız arkadaşlar. Yani hepimiz aynı anneden, aynı babadan geldik. Kardeşiz. Olumlu bakmak gerekiyor. Güzel bakmak gerekiyor. Güzel düşünmek gerekiyor. Böyle düşünüyorum. Tabii şöyle de düşünme, söylemek istiyorum arkadaşlar. Herkes kendine ancak yakışanı yapar. Önemli olan insanın insana yakışanı yapabilmesidir. Bunu da herkes beceremiyor. Oraya da saygı duyuyorum arkadaşlar. Evet, kuşumuz şu an kendisine yer yapıyor arkadaşlar. Bakın. Yer yapmaya çalışıyor. Yani bu hedefe nasıl geleceğini e, havada planlıyor ve o şekilde gelecek, buraya da inecek. Allah'ın izniyle arkadaşlar. Tabii <laughs> bir kuşum daha havada, o sorun değil. Çünkü bu kuşun e, e, şeyi bundan üstün. Yani e, uçma derecesi bundan üstün arkadaşlar. Yani bu hazır bir kuş olma yolunda, diğeri daha uçmayı bilmiyor. Onun için bu kuşun onu takacağını, kale alacağını düşünmüyorum yani. Bu şekilde arkadaşlar bakın. Kuşumuz buraya gelecek Allah'ın izniyle. Evet yavrum hadi. Ağzını da açmış. Çünkü yoruluyor arkadaşlar. Kanatları. Vay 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 arkadaşlar. Görüyorsunuz değil mi? Şu an bu kuş için yani bazıları der ya o kuş ne yaptı ki de süper diyorsun bile. Arkadaşlar kendinizi bu kuşun yerine koyun. Bu kuşun kaç günlük olduğunu düşünün. Bu, bu, bu kuşun kaç gün böyle eğitildiğini düşünün. Anlatabiliyor muyum? Yani yaptığı hareketler çok önemli. Yani eğer kuşçuysanız arkadaşlar bunları görmek e, yani zorundasınız. Eğer kuştan anlıyorsanız. Kafayı kaldırması, tabanı vurması, böyle şey yapması. Gel oğlum. Nereye gel? Aferin benim oğlum. Aferin benim oğlum. Arkadaşlar işte bu. Hedefe indi sayılır. Niye arkadaşlar? Bakın kuşun haline. Çünkü Türkiye'deki büyük kuşlardan kupaya uçan kuşların on beş metre hedefin etrafına düştüğünde arkadaşlar diskalife sayılmıyor. E bu kuş da zaten her zaman buraya iniyor. Kuşu da mouse'tan size gösterdim. Ağzını açmış görüyorsunuz. Yani bu sıcakta kuş kendini buraya atmış. Yani çok güzel bir şey arkadaşlar. Tabi bazı arkadaşların kuşları sağa sola dökülürken bizimki kümesin üstüne inmiş. Yani büyük bir basa, başarı arkadaşlar. Biraz da böyle yanına gideyim, bunu kapak yapacağım Allah'ın izniyle arkadaşlar. Görüyor musunuz benim yakışıklı oğlumu? Evet değerli dostlar, güzel insanlar. Abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Bu başlangıç, daha inşallah çok kuş göreceksiniz. Çok kuş uçuracağım Allah'ın izniyle. Kötü de olsa, iyi de olsa ben kuşlarımı gösteriyorum. Göstermeyenler, böyle masa üstünde konuşanlar, onlara da saygı duyuyorum. Herkesin kendi bileceği iş arkadaşlar. Ama ben bu şekilde hep size izleteceğim. Onun için like atmayı unutmayın, abone olmayı unutmayın. Bizi tavsiye etmeyi unutmayın arkadaşlar. Sizden ne kadar beğeni gelirse bir videoya, ne kadar yorum atarsanız o kadar bize destek vermiş olursunuz. Sizden bunu bekliyorum Allah rızası için. Evet, selamun aleyküm ebeden ve daimen arkadaşlar. Daha iyileri sizlerde olsun.
Oğlum gel buraya hadi. İn yerine. Maşallah.